Merhabalar sevgili kitap dostları. Yeni bir kitap yayınında daha sizlerle birlikteyiz. Her perşembe olduğu gibi bu hafta içinde yeni çıkan kitaplarla ilgili değerlendirmelerde bulunacağız. Umarız yaptığımız kitap yayınları kitap seçiminize faydası olur. Hepinize şimdiden kitap dolu günler diliyor. Bu haftanın yeni yayınlanan kitaplarına başlıyoruz. Bu haftanın ilk kitabı bir gazeteci kitabı. Kitabın adı Sanık. Yazarı ünlü gazeteci Emin Çölaşan. Bizler Emin Çölaşan kitaplarının peynir ekmek gibi satıldığı günlerde yetiştik. Gerek 24 Ocak kararları ile Turgut Özal ve Banker Yalçın kitapları, gerekse Hürriyet gazetesinden kovulma süreci ve sonrasında yaşadıklarını anlattığı kitapları yayınlandıkları dönemlerde hep çok satanlar listesinde yer aldı. Muhalif kimliğiyle tanıdığımız Emin Çölaşan, Hürriyet ve Sözcü gazetelerindeki köşe yazılarında da aynı üslubunu sürdürdü. O nedenle hep iktidardakilerin tepkisini çekti. Gelelim kitaba. Kitap, Emin Çölaşan'ın Türkiye'nin en karanlık kumpas yıllarında FETÖ terör örgütünün en güçlü olduğu, kimsenin haklarında yazmaya cesaret edemediği yıllarda Emin Çölaşan'ın Fethullah Gülen ve örgütü hakkında yazdığı yazıların yalnızca bir bölümünden oluşuyor. FETÖ davasındaki yargılama sürecini konuyu basından takip edenler bileceklerdir. Emin Çölaşan hakkında 2018 yılında FETÖ soruşturması açılmış ve bu soruşturma toplumun her kesiminden büyük tepki görmüştü. İktidara yakın gazeteciler tarafından dahi eleştirilen bu soruşturma, FETÖ davalarını sulandırmaktan başka bir işe yaramaz denilerek eleştirilmişti. Zira bu soruşturmanın yalnızca geçmişte Fethullahçı olarak bilinen, bugünün gazeteci görünümlü kriptoları tarafından alkışlanması da sulandırma teorisinin gerçekliğini ortaya koyuyordu. Soruşturma açılmasına rağmen kimse bu iftiranın davaya dönüşeceğine ihtimal vermiyordu. Fakat soruşturma davaya dönüştü. Emin Çölaşan terör örgütüne üye olmamakla birlikte bilerek ve isteyerek yardım etmek suçundan 3 yıl 6 ay 15 gün hapis cezası aldı. Gerekçe ironi olarak yazılmış bir yazı ve vicdani gerekçelerle yayınlanmış bir mektup. Emin Çölaşan'ın bir iki yazısından seçtikleri cümlelerle soruşturmayı açan da, yargıya taşıyan da, onun hakkında hüküm veren de ve bu hükmü alkışlayan da Emin Çölaşan'ın kim olduğunu ve gerçeğin ne olduğunu biliyorlardı. Sanık, Emin Çölaşan kitaplarını özleyenler için iyi bir seçenek.
İkinci kitabımız tüm dünyada milyonlarla buluşan Sapiens'in yazarı Yuval Nouh Harari'den. Kitabın adı Sapiens Grafik Tarih. Kitap 4 ciltlik serinin ilk kitabı. Alt başlığı İnsan Türünün Doğuşu. Kitap diğer hayvanlardan pek de farkı olmayan bir tür olarak ortaya çıkan Sapiens'in tüm dünyayı dönüştürebilecek gücü nasıl elde ettiğini renkli kahramanlar ve mizah dolu hikayeler eşliğinde anlatıyor. Farklı bilim dallarının yaklaşımlarını anlaşılır ve eğlenceli bir anlatıyla aktaran bu çalışma, bugün karşı karşıya olduğumuz çetin sorunların kaynağına ışık tutarken insanlık tarihini keyifle okunan sürükleyici bir maceraya dönüştürüyor. Sapiens tutkunlarına duyurulur. Sıradaki kitabımız kişisel gelişim üzerine. Adı Gençler İçin Özgüven. Gençler için Özgüven, gençlik yıllarında karşılaşacağınız sorunlarla başa çıkarken pozitif bir bakış açısını nasıl kazanabileceğinizi gösteriyor. En zor koşulları bile değişmek ve kendinizi geliştirmek için nasıl lehinize çevirebileceğinizi anlatıyor. İşte kitaptan bir alıntı. Özgüven sahibi olmak, çevrenizdeki diğer insanlara, farklı farklı durumlara ve duygularınıza güvenle yaklaşmanızı sağlar. Özgüven sayesinde arkadaş edinmeniz kolaylaşacak, okul başarınız artacak ve istediğiniz şeyleri daha kolay elde edeceksiniz. Güçlü yanlarınızla gurur duyup zayıf yanlarınızı kabul ettiğinizde kendinizi daha iyi tanımlamanız mümkün olacak ve hedeflerinize çok daha kolay bir biçimde ulaşacaksınız. Bu kitap hayatın yoluna çıkardığı bütün engellere meydan okumanızı sağlayacak. Dördüncü kitabımız bir başka gazeteci kitabı. Mehmet Yakup Yılmaz'dan Aşkın Tarihini Yazsam Yeniden. Kitap, usta gazeteci Mehmet Yakup Yılmaz'ın Hürriyet ve T24'te yayınlanmış aşk ve ilişkiler üzerine denemelerinden oluşuyor. Sadakatin, bağlanmanın, flört etmenin, kavuşma ve ayrılıkların ne olup ne olmadığını sorgulayan yazar, modern çağın akışkan zamanlarında sürdürülebilir ve haz veren bir ilişkinin çelişkilerle dolu hallerini anlatıyor. Şiirle, şarkıyla, kimi zaman bir film ya da romanın akılda kalan satırlarıyla, günlük yaşamın içinden fırlayan bu denemeler, çağımız insanının düştüğü çelişkili yalnızlık kuyusuna muzip bir ışık tutuyor. Bu haftanın son kitabı bir ebeveyn kitabı. Kitabın adı Dijital Çağda Anne Baba Olma Sanatı. Yazarı Profesör Juliana Miner. Profesör Miner, akademik çalışmalarının yanı sıra başarılı bir blog yazarı. Blogda yer alan aile yazıları Parent dergisinde ve The Washington Post gazetesinde yayınlanmış. Dijital Çağda Anne Baba Olma Sanatı her anne babanın faydalanabileceği bir kitap.
2000'li yılların tabletle büyüyen efsane nesli internet okyanusunda eğitim görüp ödevlerini yapıyor. Ama ya onları bekleyen tehlikeler? Kontrolsüz sosyal medya grupları, oyun siteleri, zararlı arkadaşlar ve pek çok diğer tuzaklar. Çocuklarımızı küstürmeden onların yaşamında bu hassas kontrolü sağlamak mümkün mü? Uzman tavsiyelerinin yanı sıra çocuk ve gençlerden yaşanmış gerçek hikayelere de kitabında yer veren Miner, giderek karmaşıklaşan dijital dünyamızın yeni kuşağı en iyi şekilde nasıl yönlendirebileceği konusunda eleştirel bir anlayış sunuyor.
Evet, bu haftanın yeni kitapları bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımız EğitimDem'e abone olabilirsiniz. Abone olmak için video ekranının sağ alt köşesinde yer alan abone ol düğmesine basabilir veya açıklama satırında abone ol linkine tıklayabilirsiniz. Ya da YouTube'a girdikten sonra arama çubuğuna Eğitim Destek Merkezi EğitimDEM yazarak kanalıma ulaşabilir, sayfadaki abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Videomuzun daha fazla kitap dostuna ulaşabilmesi için beğeni göndermeyi ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayınız. Bir sonraki Perşembe günü yeni kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.